Evlilikten sonra bile haram olan dört şey. bir. Arkadan cinsel ilişki. Peygamberimiz bunu apaçık şekilde yasaklamıştır. Arkadan cinsel ilişki evli olsanız da haramdır. Sevginin de sınırları vardır. Allah bu sınırları senin korunman için koymuştur. iki. Mahrem sırları açığa vurmak. Yatak odasında olanları arkadaşlara ya da aileye anlatmak ihanettir. Peygamberimiz bunun kıyamet günündeki en kötü amellerden biri olduğunu söylemiştir. Eşler arasındaki mahremiyet kutsaldır. üç. Lohusalık döneminde ilişki. Nifas döneminde, yani lohusalıkta kanama devam ederken cinsel ilişki kesinlikle haramdır. Ancak kadın tamamen temizlendiğinde caiz hale gelir. dört. Regl döneminde ilişki. Allah, regl döneminde cinsel ilişkiyi açıkça yasaklamıştır. Bu sadece sağlıkla ilgili değil, Allah'ın kesin emridir.